Selamünaleyküm arı severler. Bu arımızı kıştan yavru çürüğü olarak çıkartmıştık. Daha doğrusu kışın başladı. Bu Mersin'den gelen bir arımız. Bölge arısının önemi burada ortaya çıkıyor. Biz Trakya bölgesindeyiz. Her ne kadar arkadaşımıza sormuş da olsak arı öyle mi olur, her yerde çalışır dedi. Ee, dört kovan almıştık. Hamdolsun ki sadece dört kovanla kaldık. Bu da sonuncusu şu anda elimizde olan. Şöyle düzeltelim şurayı. Kimyasal ilaca tamamen karşı olmamıza rağmen arı elimizden gidiyor artık düşüncesiyle e, buna antibiyotik de verdik. Maksat gözlemek istedik. Ama olmadı. En son çare Çağlar ustamızın tavsiyesi üzerine şöyle önüne silktik. Tüm şurada iç çerçevelerini aldık. Yakacağız. Maksat arıyı yaşatalım, kurtaralım. Şimdi bu kovanın içine doğru yön vereceğiz. Ondan sonra yine bunlara bir kür yapacağız. İçinde kekik yağı olan, işte bir kısım ilacı olan. En son bu. Diğer iki tane daha vardı yavru çürüğümüz. Onlar kurtuldu. Ama bu güney bölgesinin kızı ne yazık ki bizim Marmara bölgesinde yapamadı. Bölge arısının önemi arkadaşlar. Bu arının neticesini yine inşallah paylaşacağız. Şimdi şu çuvalı düzelteyim de kızlarımız içeriye doğru yürüsünler. Bu da kovanın dibi. Aynı zamanda kireç hastalığı da başlamış sanırım. Kovanı çamaşır suyuna yatırsam, hamamda keselesem temizlenmeyecek gibi. Evet. Ne yazık ki arkadaşın ısrarlarına rağmen güneyden bu arıyı bize gönderen netice bu oldu arkadaşlar.